Efendim sebilimiz bu şekilde. 6100 serisi sebilimiz sıcak soğuk özelliğe sahip. Bakın butonları burada. Şöyle aşağıya doğru basıp soğuk ve sıcak suyumuzu alabiliyoruz. Şurada çocuk kilidimiz var. Kapatabiliyoruz sıcak suyu. Bakın sıcak suya basılamayabiliyor. Onun dışında yanda 2 adet led ışığımız var. Oldukça güzel bir ambiyans katıyor. 4 dereceye kadar soğuk, 92 dereceye kadar sıcak suyumuz üretiliyor. Ve ara değerler de ayarlayabiliyoruz. Zamanlayıcısını kurabiliyoruz. Arkada bir adet açma kapama tuşu var. Bakın ana tuşu. Buradan hemen sıcak soğuk özelliğini kapatıyoruz. Elektrik kesilse bile bize normal arıtma hizmetini sunuyor. Yani suyumuz dolmaya devam ediyor. Arıtma özelliği elektriğe bağlı değildir. Onun dışında su çıkışlarımız bakın hemen sebilimizin sol arka köşesinde su çıkışlarımız. Birer L fitting vasıtasıyla çıkışlarımızı daha serbest bir vaziyete de getirebiliyoruz. Hemen sağ tarafımızdan şöyle bakıyorum. 6 milimetrelik 6 milimetrelik şöyle su arıtma hortumuyla bir atık su gidere atık su bağlıyoruz. Bir de şehir şebeke suyunu cihazımıza giriş yapıyoruz. Şehir şebeke suyunu alırken efendim 3 farklı çıkışımız var. 3/4 dediğimiz çamaşır bulaşık makinesi tarzındaki muslukların ucuna taktığımız çıkışımız. Yarım parmak direkt tesisattan hat alma yaptığımız çıkışımız. Bir de 3/8 terat musluklarının spiral hortumların ucuna göre olan 3/8 çıkışıyla da gene soğuk su alma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Cihazımıza tamamen soğuk su giriyor. Tüm makinelerde olduğu gibi cihazımız kendisi üretimini yapıyor. Cihazımız bu şekilde efendim. Cihazımızın yüksekliği, yerden yüksekliği 95 santimdir. Soldan sağa 32 santimdir efendim. Önden arkaya da 36 santim gibi bir mesafeye, ölçülere sahip. Altına arzu ederseniz bu şekilde mavi tepsisini koyabiliyoruz. Daha hijyenik olabilmesi, temizlik olabilmesi maksadıyla arzu ederseniz pedini koymaya da biliriz, tepsisini koymaya da biliriz. Siz nasıl uygun görürseniz cihazımız bu şekildedir efendim.